Benim pisi de kötü. <laughs> Ama önce sağlık. Hastanede ne yaptıracaksın? Benim kalbimde sıkıntı var.
Aa benim oyun gitti.
Gelir abi gelir. Benim kalbimde sıkıntı var.
Yok girmiyor.
Benim kalp yetmezliği, nefes darlığı, artı kalbim vücuduma göre çok küçük kalmış, büyüyememiş. O yüzden çarpıntı yapıyor bana ve arada ağrı giriyor. Gidip EKG, MR, yürüme mürüme onlara yaptırmam lazım tekrar.
Mola alın mola. Mola al.
En son 6 sene önce yaptırdım. Bu aralarda biraz sıkıntı olduğu için o yüzden gitmem lazım. Sigortam da yok. Sigortam olmadığı için de çok para çıkıyor. Geçmiş olsun. Sağ ol gülüm, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Tedavisi yok yani, kalbimi büyütmeleri lazım.
Aleykümselam.
Kalbimi de büyütemeyeceklerine göre.
Aleykümselam.
Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Kaan yatıyor yerde. <laughs>
Abi tansiyon düştü ya, gelir şimdi.
Black Bar başladı oyunu anlamadım.
Tacım sesi iyi mi? Konuşalım mı? Konuşmayalım mı?
Voice scale. Konuşun oğlum, konuşun.
Bir dakika.
Dedemin tansiyonu düştü.
Ama voice scale yapamadım ya. Bu voice scale niye olmadı?
Tabi bir şey söyleyeceğim ama kızma, tamam mı?
Ha söyle lan.
Bu map'te ikinci oynayışım falan ya.
Sıkıntı yok oğlum, ben vuracağım hepsini, merak etme.
400 saatim var benim.
Deli Emin, sol yanağımdan ufacık bir öpücük alabilirsin ama çok ufak.
Abi size geliyorum 10K.
Özele mi yaptırıyorsun? Yo, devlete yaptırıyorum da sigortam hiç olmadığı için yine çok sıkıntı.
Şimdi nereye gidiyor?
Benim ayarlarım bunlar değil ya.
Aa gel.
Yarraydık. Bütün ayarlarım değişti.
Hangisiydi ya?
Mid'deyim ben.
Ben beyler bey ben oynatmasam ama. Ben B drop'ta oynayacağım. Abi gitse.
Mid yok.
Lan B push, B push, B. Oğlum yedik biz bunları. Beyler. Ez, kolay. Kolaysınız, kolaysınız, kolay. Yiyorum chat'i. Chat'i vurmak da çok hoşuma gitti lan.
Helal ta.
Vallahi bunu sık.
Aa, abi biraz
Oğlum bunu çok sık yapalım ha. Chat'i vurmak aşırı hoşuma gitti.
Sen bir karşıma gel de ben de seni vurayım.
Ulan Bedevi falan karşıya mı koysam, kafasına kafasına vururum.
Smoke'unu atsana bana.
Sevmediklerimi chatten karşıya alacağım amına koyayım. Hah.
Smoke'unu bana atsana. Ute, papa, ute.
Oğlum benim volümüm az. Ya 0.15 götürür abi.
Mid sağı var.
Oğlum bunlar bezle mi bekliyor amına?
Bence A oynayacaklar. B boş. A oynayacaklar yine.
Bu piçler ghostluyor. Ghostluyorlar. Beni ghostluyorlar.
Aa, iki var.
Ben vurdum değil mi? Evet ben vurdum.
Bıçağı
Beni ghostluyorlar Kaan abi.
Ute papa ute. Seni ghostluyorlar fark ettim. Hep sana bakıyordu değil mi?
Ghostlamayın amına koyduklarım.
Helal takım.
Sağ ol ya sana da.
Beni ghostluyorlardı, gördünüz mü? İki kişi bana böyle bakıyor, iki kişi.
Hanımsınız sanırım.
Sen dedin ghostlayın diye, doğru ben dedim. Yok. <laughs> Abi dur nokta. <laughs> Abi dur nokta. Kancım bende. Kancımı karşıya vermem.
Ben şey yapmadım ya.
Volüm 0 ya, ben B'den A'yı duyalım. O olmuyor la. Keşke olsa ama var ya, çok iyi olurdu biliyor musun? Mid var. Kanka bunlar beni ghostlu ki.
B arkası ses var.
İyi eğleniyorum böyle. Vallahi eğleniyorum.
Oy iyi vurdum lan, helal olsun.
Ölsene lan, es attım. Atlar mı lan? Nasıl sıkma şerefsiz. M4 abi. Anam bakmıyordum.
Mid 2, dinkli biri.
Öldü. Arthur vurdum. Keleş vurdum ha orada, dur bakayım.
Çok.
Bir tane mit var. Üstünde. Bir tane daha var, bir tane daha eminim. Beni vurdu.
B geçtiler. Şey A geçtiler.
Beni biliyorlar. Orospular beni izliyor.
Bir site, bir tane de kamera.
Mid'de biri
Solunda. İkisi de sol lan galiba. Evet ikisi de sol.
Abi ghostlu ya abi.
NT.
Ghostlu ya abi.
Koştun oğlum.
Ghostlu ya abi.
Ghostlamasa bile ses yaptın lan.
Yok abi, ben öldüğüm zaman diyeceğim böyle. Öldüğüm zaman bu bahaneyi uydurarım. Götüme ege attı abi adam. Ayıp değil mi mesela?
Götten gidiyor ki.
Küfür serbest mi? Küfür serbest mi?
Bak lanta içine aldın yazıyor.
Sövme oğlum yayında.
Küfür serbest ama böyle şerefsizler falan serbest.
Yok abi ben MP9'un anasını
Onlar da benim canım, onlar da benim chatim, sövme adamlara. Sikerim.
Abi karşıya değil, karşıya değil. MP9'un anasını sikeyim. 597 vurmuş.
Ya eziksin. Onunu oğlum götüne, Emir götüne saplıyordum ha. Yok ya. Busta gerek yok. Oğlum Kaan abi.
Mit var.
B boş, B boş.
Bir can lan. Bir can. Mit bir can.
Kanka Kaan abiye vuruyor amına koyayım chat.
Mit bir... Yok oğlum kördüm lan. Tamam bir can adam vurun şunu.
Abi sonuçta vurdu mu? Vurdu. Onunu sikeyim. Oğlum 5 kişi mid. Çok mu çok baylar.
Bir tane daha, bir tane daha.
Emir lan. Emir sen nasıl 18'e kalsın, yürüyerek ateş ediyorsun.
Sağında.
At oğlum Black and White'teki. At teki, izliyorum seni. İzliyorum bak şu an tek fırsatım bu. Tek fırsatın. At teki.
Silahım var oğlum.
Bırak at kendini aşağı at. Atılacak Talha'cığım, atacağım da 5v5. Sonraki oyun alır mısın abi? Gülüm. Şeyle alıyorum. Çekiliş çekiyorum. Kimsenin hakkına girmeyeyim. Uyuyacağım, uyumasam gelirdim, keyifli duruyor ya. Ağlatırdık beraber tabi. Hadi lan. Oğlum senin yerini biliyorlar ha. Yerini gösteriyor bunlar. Helal lan, altında. Olması lazım. Ah ulan enti enti.
Kötü info.
Enti enti.
Altında dedim diye koştum.
Zeyno. Zeyno yapalım mı? Zeyno ben artık her cumartesi günü abonelerle 5v5 günü. 5v5 ve 1v1. Bazen CS 5v5, bazen Valo 5v5.
Bir de
Bazen 1v1 ödüllü kazanırsa beni 1v1'de CS'de yenerse.
pazar günleri de PUBG custom yaparsın.
Oyu canım.
Map'i bilsem neler neler yapacağım da.
Ben de kapışacağım seninle, aboneyim.
Zeyno. Şerefsiz.
Çıkarsan gel.
Yazdım seni Zeyno.
Bir de geliyorum Kaan abi.
Ben B'ye gittim. Gibi çektim.
Gece mi? Ya cumartesi günü ne zaman yayın açarsam artık. Yani Anıl açarsa genelde. Oğlum bu işler smoke yok Kaan abi.
He.
Şimdi.
B.
BM'in biri.
BM'in bir tane. Sağda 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 biri. İki, iki burası. Sağda sağda biri. Biri solda biri sağda.
Kaan abi midi sikiyorlar diye B gitmiş. Ama yakın lan, geliyor. Oğlum çık önümden amına koyayım senin. Oğlum çık önümden.
Aa.
Önümde ona aboneme ben vuramam. Chatime ben vuramam. Önüme geç bakalım. Senin yüzünden bana gülüyorlar.
Aha çok güzel flash'im var BM'ine.
Bilinmeyen bilmiyorum vallahi gülüyorum.
Ama bunu duydular.
Evet Kaan abi.
Bunu duydular amına koyayım.
<laughs> Göreceğiz.
Ama gel bakalım.
Serkan'a tutuldum.
Gel ben sana atacağım gel.
Serkan'a feci tutuldum, vuracağım onu. Ya at Kaan abi. Dur smoke da atayım oraya.
Tek flash. İste benden tamam mı?
Nasıl eli veriyorsunuz? Oğlum onların da eli kolu var, veriyoruz.
İste.
Dur. At. Kimse yok ama.
1 2 3 daha vardı.
Atamadın Kaan abi.
Attım. Attım. Adam tam önünde patlıyor. 50 kere çalıştım bu flash'ı ben. Mid var.
Mert'e vurdum Kaan abi.
Mid girdi.
Kaan abi o kız beni vurdu. Bir tane daha var orada. Bir tane daha var T-base tarafı. Kaan vur onu.
Kapıdan çıktı smokladım onu.
Kaan izliyorum, sendeyim. Sendeyim. 2 vurdum ben. 11'e 4 oynuyorum. Kaan 1'e 4 oynuyorum. Kaan abi adamların elosu 2000 falan.
Ha, lan lan ayarlarım yok amına koyayım. Silindi her şeyim.
Yine bir bahane koydu.
Lan vallahi.
Yine koydu bahaneyi.
Orkun mid'e gitmiş Kaan abi. Helal lan Emir. Amin, dikkat et Emir. Mid'e bakma, mid'e bakma. Orospu sen nasıl 18 kalsın? Adam mid'e bakıyor, sen hala mid'e bakıyorsun. Mid.
Susacak mı kanka? Bir bildiğimiz var.
Vur lan, çık vur lan.
Kaan abi.
Lan yok.
Kaan abi nereye tarıyorsun amına?
Bilmiyorum, gitmiyor. 16 10
Abi tamam Kaan abi.
1280'e
Bana bir AP
Sadece keleş
800.
atla. Emir.
AFP mi keleş mi?
Ha bir AP atla. Sağ ol gülüm.
Drop çıkar mı? Eyvallah.
Ne güzel AP lan TVP.
Ya bu da değil. Oğlum benim ayarım neydi ya?
Benim CZ'mde pak yazıyor.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz adam.
Ben Kaan abi yenerim diyor bak Çınar.
Gelsin gelsin. Canı sağ olsun onun ya.
Of.
Mid var. Var da var da. Var. Bir tane daha. Bir tane daha.
Ya herkes vuruyor.
Abi koşuyorum ben çalmaya.
Oğlum nasıl gitmedi lan o? Nasıl siktim sizi? <laughs> Oğlum chat'i vurmak çok hoşuma gidiyor. Oğlum benim AP... Heh, Kaan abi benim AP atar mısın?
Fena değil oğlum o. Siktir git.
Benim AP almamıştır. Sağ ol yavrum.
Bu muydu acaba ya?
Chat'in win mi lose mu bu? Hadi bakalım. CS en iyi ayarları nereden alabilirim? Gülüm en iyi ayarlar benim ayarlar. Ben sana söyleyeyim. Ama işte benim ayarlar da DC'de kaldı.
Oğlum.
DC'de kapalı. Girebiliyorsan ünlem DC yaz. Oradan benim DC'den ayarlar var. Benim direkt config var. T-Side Digo oyunu sadece.
B var.
Tamam. Ama ne vurdum la bizim çocukları. Tamam canım canım. Bir dahaki maç inşallah çıkarsam Prefire'ın işe yarar.
A var da.
Var mı? Geliyorum.
Bomba B'de ama dönüyordu en son.
Döndü döndü döndü.
Şurada.
Dedem, dedem.
Su var, su var bir tane.
Değilmiş lan.
Ne dedem oğlum amına koyayım. Seni mi kör ettim? Oynama körsen.
Beni kör etmedi, kafana vurdum yanlışlıkla, onu düşünüyorum ya.
Nerede?
He pardon canım. Görmedim ki, bakmıyorum.
Bebeğin mi? AP oğlum lavuk.
B girdi bir. Site'daydı.
Oğlum. AP alın benim AP'm Kaan abi. Vermem.
Götüne sok.
Tamam. Oğlum dur. So as. Çok kolaysınız beyler. Chatim ya biraz zorlayacak insanlar var mı ya chatte bizi?
Dedem sana alırsan atarım.
Çünkü biraz karşımızdakiler ezik kaldı da.
Bela gelecekler. A'ya gidiyorum ben.
Ben de gel.
Güncel konfig. Antrenman konfigi antrenman için. Onu boş ver. Ben az zorlarım gibi. Tamam gel bir dahaki maç. Onu satayım. Oğlum niye ölmüyorlar lan?
Gel alalım buraya, gel gel.
Beyler. Beyler 5 merminin 5'i de ıska gitti amına. Of.
Çok büyük ghost yiyoruz ya.
Vurmuşum. Vurmuşum. Abi ghostlayamazlar, harita kapalı.
Mid'de solda biri.
Ya bari.
Mid'de solda biri.
Ya chatle oynuyoruz.
Ay silah var. Low.
Bari bunu da ağlama be Kaan abi.
Mid'in de solunda. Lan adam ghostluyorsa ne yapayım?
İkisi de sol abi.
Low adam lan, vur onu ya. Oğlum git açılsana Black. Önünde adam var. Git açıl açıl. Low biri. Low.
Pardon ya, yanlışlıkla vurdum seni, düşman sandım.
Sen bu adama abonesin değil mi? Bak gör neler yapıyor sana.
Abi oğlum yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla.
Ya siktir git, bilerek vurdun adamı.
Düşman sandım. Lan düşman sandım, düşman.
Lan siktir git, bilerek vurdun adamı.
Abi,
Silah at.
Oğlum bak izleyenler gördü.
Konuşma.
Oğlum silah mı?
Düşman sandım.
Kaan bana silah at.
abi ben izliyorum sanmadım.
Silah at.
Oğlum ne emir verme lan bana. Oğlum senin arkada ne çalışıyor amına koyayım? Senin bilgisayarın sesi mi o?
Evet.
Onu satayım. Oğlum bilgisayara bak.
Abi onunki bile seninkinden hızlı açılıyor olabilir.
3, 2, 1, şimdi. Ah ya.
B arkası bir.
Smoke attı değil mi bizim? Ay never wanna lose buraya. Biri arkasındaydı hala.
Solundaydı Black. A arkası solunda.
Oğlum ezik misiniz lan? Sizi eziyoruz. Adam vurun biraz. Kaan abi dışında.
Dede full çekemiyorsan atayım.
Onu vuruyorsunuz her el.
Kill çalmışsın şerefsiz. Hakkında 18 kill'in yok senin.
Lan 17-33 var.
Hakkımı ye. Hakkımı yiyen yarrağımı yesin. Hakkımı yiyen yarrağımı yesin. Al siktir git, ne adam vurursun oradan.
<laughs> BRH gibi. Çok flash geldi.
B.
Lan adam bırak lan. Ananı sikeyim, vuramadım. Beyler benim AP bırakma zamanım gelmiş mi?
Gelmiş.
Beyler CZ düz gitmedi. CZ düz gitse biz o adamı vuracağız zaten. CZ düz gitmiyor bildiğiniz üzere. CZ yamuk. Bende bir alakası yok. Bak Deagle alsın tamam okeyim yani.
Sen
Ha.
Eziko bızıko ben izledim seni.
Neredesin? 18'e 5 oynuyorum. Sus, 3'e 8 oynuyorum.
Fark etmez az önceki el 520 demeyeceğim var amcık konuşma.
3'e 8 oynuyorum. 3'e 8 ezik. 3'e 8. 3'e 8 ezik.
Tacım az önce nasıl 18K'sı falan diyordun.
Ya oğlum Mansur zor tuttun, gördüm ben seni. Nereye yayın kafam karıştı.
Verdim.
Ben T'de full Deagle oynayacağım. Only.
B arkası.
Al AP'yi amına koyayım, ben Deagle daha iyi oynuyorum. Ne oldu lan sana?
Ne adam çıktı bir tane koydu amına koyayım.
Kaan abi.
Yani krusunu bozmasan ölmeyeceğim amına koyayım.
Oğlum sola mı gitti lan Kaan abi? Onunu satayım. Oğlum Arthur hile mi açtı, ne yapıyorsun?
Ne bileyim anlamadım amına koyayım. Bana da koydu oğlum.
İzliyorum hadi seni 18K. Oğlum Arthur ne koydu lan bize? Kaan abiye de koydu. Ama Kaan abi koyardı, ezik o zaten.
Aynen öyle kardeşim. Şu senin aboneni banlıyorum ya ta. Kusura bakma da.
Kimi?
Erdem siktir git beni toksikleme.
Ne yazdı?
Amcık. Hadi siktir git. Ben Taha'ya araya abone atarım senin yerine.
Niye banladın ya?
Kafaya.
355 point basıyorum yazmış adam, bir şey yazmamış ki.
Salağa bak ya. Kalkmış beni ezikleyecek. Kimsin sen yarrağım.
Lan adam bir şey yazmamış ki amına koyayım. 355 point yazıyorum. Bana bir deagle atsanız bana.
E bu soygun.
Şş, bana bir deagle atla. Oğlum bana bir deagle atla. Boş ver bombayı.
Attım.
Attım arkana.
Aha. Sağ ol.
Banlasana benim kanaldan onda deniyor.
Beyler Kaan abi hakkında bir şey yazmayın. Hassas bir adam.
Yo değilim. İstediği gibi taşak geçen oluyor.
Ya niye banladın çocuğu?
Solda solda.
Kanka adam mini çıkmadılar bizim modlar.
Burada dörtler dörtler dörtler.
Oha 4B lan. Bizim C4 içeride kaldı. C4 çıktı içeriden.
Dildo biri. Şeyde en arka. İki bir site bir en arka.
Oğlum hepsine gövde atıyorum, kimse ölmüyor. Gel gel. Gel la. Ya amına kodumu kapat bilgisayarı. Easy. Aldım 3. Bak sadece Deagle oynayacağım. Şimdi bir Deagle Blaze'imi de alacağım. Ay, la anne al bunu. Ben Deagle Blaze alacağım. Sadece Deagle oynayacağım. Gövdeye çalıştı. Hayır ben kafa attım, gövde gitti. Ben hiçbir zaman gövdeye çalışmam.
Çok ani çalındı, alamadım.
22-6. Kaan abi 4-10. Kaan abi diyordun geçen meçen taşıdım götünü falan diyordun.
He taşıdım.
Abi arkandan geliyor, ölsene abi.
Evet. Yarrak adam vuramadın amcık.
Bir tane kaçır taşımışsın konuşuyor.
Bir tane mi?
Drop smoke.
Anladım.
Oo nasıl ölmedi lan?
Kaan abim şaşırtmıyor.
Oğlum beni blokladın. Lan vursana adamı. Ha Kaan abiymiş. Kaan
Kaan dedem.
abi onun da mermisi yok. Onun da mermisi yok. İki mermi.
Nasıl yok? Amına koyayım mermiye bakıyordum.
Mermiye bakarken niye pik atıyorsun?
Ahmet. Hadi seni de blokladım yarrağa kadar. Vallahi blokladım. Siktir git.
Kanka. İnanılmaz.
Hadi siktir git.
Agresif.
Çıldırdı.
Çok agresif. Çok.
Sinirliyken yapmayın diye 50 kere söylüyorum size.
Oğlum bunu adamın krosuna ne oldu lan? Oğlum senin krosuna ne oluyor amına? Ateş ederken ekranda bir cross daha çıkıyor. Aleykümselam mavi kurtum hoş geldin gülüm.
Bir anda A dön, bir anda A dön. Hiçbir şey anlamaz. Bir anda A dön.
Eğer Kaan abiye bir şey demeyin. 0-12 oynuyor o işçi amına. Oğlum adam 0-12 oynuyor. Ölürsen Bemin.
Ölseydin yargılardım. 0-12 idi. Ez. Çerez. Mayonez. Cirokes. Panez.
Biz ağır ghostlanıyoruz.
Ahmet Ez.
Nereye gidersem arkasından 3-4 kişi çıkıyor.
Ez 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 ez.
Hı, aklı olan Taha'nın yanında oynamaz.
Ver stringini ya, benim yanıma geliyorsun sürekli.
Atayım mı keleş?
Yok, Deagle oynuyorum. Yayın var, yayın var.
Ta.
Heh.
Sonraki el geleyim karşıdayım.
Ya oğlum bu flash ne amına koyayım ya. Oğlum ne oluyor? Oğlum adamların üstüne vurmayın lan. Kanka benim adamlarımın hepsi adam sabahtan beri adam arıyorum hep. Kanka ghost diyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Sabahtan beri adam arıyor. Of.
Arkasında. Bir hit attım.
Sabahtan beri adam arıyor.
Arkasında adam. Şeyden gel, drop'tan gelir.
Ghostluyor mu şimdi, ghostlamıyor mu chatim? Bak. Bak bir şey bak, bak ne yazıyor. Adi.
Ha, Temple, Temple, Temple. Temple duydum. Yanlış duymadıysam.
Serkan bizi sikti. Ghostlamıyor, ses kastı. Bu niye dünyanın ortasında bekliyor? Helal lan Black and White.
User disconnected from your channel.
Oğlum bak iki kere special animasyona girdi, gördünüz mü? Quartios.
User joined your channel.
Sen damage atamazsın bana, öyle söyleyeyim sana. Oğlum ne alaka ya Emre? Emre sabahtan beri koşuyor. He ya, onu yapmamak lazım. Doktora danışacağım. Doktora danışacağım. Belki koşmamam gerekiyordur.
Bıçak attık mı buna?
GG S.
GG. Elinize sağlık beyler.
Kolay. Favori rengin ne? Yeşil galiba.
Güzel oyundu beyler, elinize sağlık.
Galiba ama senin rengin yeşil lan tamam.
60 ADR. Kaan abi iyi toparlamışsın lan, sonuncu değilsin ha.
Toparladık canım. Lan bütün ayarlarım o şeyden cloud bilmem neden gitti her şeyim ya. Cross'um muros'um bir dünya şey hepsi niye gitti bilmiyorum. Ben ona tav oldum ya. Chat'tekilere sinir olmadım ben. Açın lan çocukların banlarını.
Dur şunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum.